Arkadaşlar hoş geldiniz. Sınıf yönetimi videolarına devam ediyoruz. Bugün dördüncü dersimiz bu saatte. Sınıf yönetiminin boyutları, fiziki düzenleme. Şimdi sınıf yönetiminin boyutlarından bahsedeceğiz. Sınıf yönetimi boyutlarıyla zaten bu ders bitecek. Burada bugün özellikle burada fiziki düzenlemeye bakacağız. Oturma düzenlerine dikkat edeceğiz. Sınıf yönetiminin 5 tane boyutu var. Sınıfın fiziksel düzenlemesi, plan program düzenlemesi, zaman düzenlemesi, ilişki düzenlemesi ve sınıf kuralları ve davranış düzenlemesi şeklinde. Şimdi birincisi fiziki düzenleme. Dört duvardan oluşan ortamın fiziki olarak rahat, istenilen, öğrenciyi bizi hedefe ulaştıracak şekilde düzenlenmesi. Aydınlanmış, yeteri derecede ışık almış bir ortam. Işık soldan gelecek, yeteri derecede çok da az çok olmayacak, az da olmayacak. Havalandırılmış bir ortam olacak, ferah bir ortam olacak. Oda sıcaklığı 21-23 santigrat derece arası, çok sıcak ya da çok soğuk ortam olmayacak. Dikkatimiz dağılır, istenmeyen davranışa yol açar bu. Temiz bir ortam, rahat bir ortam, kendimizi huzurlu hissedeceğimiz bir ortam. Renkler çok dikkat dağıtmayan, dinlendirici, sade renkler olacak. Gürültüden uzak, yalıtımı olan, işte kapı ve pencerelerin ya da duvarların olduğu, birazcık böyle yerleşim yerinin çok merkezinde olmayan şekilde düzenlenmeli okullar ya da sınıflar. Gürültü de önemli ve oturma düzenleri. Arkadaşlar buradan şu ana kadar oturma düzenlerinden soru geldi. Oturma düzenlerine dikkat. Bireysel yerleşim düzeni. Arkadaşlar bireysel takılıyoruz. Ben kendi başıma öğreniyorum. Kimseyle işbirliği, iletişim kuramıyorum. Her öğrenci bireysel takılır. Üniversitedeki şu kolçaklı sandalyeler var ya, onları gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Bireysel yerleşim düzeni, bireysel yöntem tekniklerde daha çok kullanılır. İkincisi sıralı düzen, klasik düzen, ense düzeni de denir. Enseden hiza alırız. Sınıf çok kalabalıktır. Kalabalık sınıflarda sınıfı daha iyi yönetmek için, sınıfı daha iyi idare etmek için tercih edilir. Öndekilerle iletişim çok iyidir. Yani iyidir, çok iyidir demeyelim ama arka tarafla iletişim kopar. Hele en arka sıradakilerle herhalde arada sırada bir görüşebiliriz. Durum bu olur. Özellikle kalabalık sınıflarda sınıf yönetimi kolay olduğu için tercih edilir. En çok kullanılan diyor ya, keşke bu kadar kullanılmasa, aynı sunuş anlatım gibi, ama sınıflarımız kalabalık olduğu için en çok kullanılan oturma düzenidir. Sıralı düzen, klasik düzen. Çalışma istasyonu, istersek bireysel, istersek grupla çalışabiliriz. Özellikle laboratuvar çalışmalarında bireysel ve grupla öğretime imkan sağlayan farklı bir oturma düzenidir. Çok gruplu düzen, diğer adıyla küme düzeni. Arkadaşlar ben bu diğer isimleri kullanıyorum. Bunlara dikkat edin.
DİKAP alanda birkaç sene önce diğer adıyla soruldu. Yani küme düzenini hepiniz biliyorsunuz. Öğrencilerin öbek öbek, küme küme böyle beraber işbirlikçi çalıştıkları oturma düzeni. Ama sınavda şöyle çıktı. Çok gruplu düzen. Ne demek çok grup? İşte üstten kuş bakışı baktığımda burada bir grup, burada başka bir grup, başka bir tane, bir tane, bir tane daha. Bu şekilde sınıfta farklı öbekler, farklı gruplar var. Buna çok gruplu yerleşim düzeni diyoruz. Özellikle işbirlikçi öğrenmede ilkokuldaki küme çalışmalarındaki adını buradan alır, proje çalışmalarında kullanılır. Aynı grup içerisinde yoğun bir etkileşim vardır. Gruplar arası etkileşim azdır. Peki tek gruplu yerleşim düzeni, üstten baktığımızda iki yapı var. Ya daire yuvarlak masa ya da U düzeni. Bu ikisi de ideal oturma düzenleridir ama ayrımlarına dikkat edin. Daire yuvarlak masa. Ben size ÖYT'de çark diye farkı gör yapıyorum. Çember, akvaryum, rulman, konuşma halkası. Bunların hepsinde daire şekli var. Hepsinde bir tartışma ortamı var. İşte daire yuvarlak masada da tartışma ortamı var. Tartışmalara en uygun oturma düzenidir. Samimi bir ortam vardır. Öğretmen burada durur. Öğrenciler sandalyelerle etrafını sarar. Bu şekilde samimi bir ortamda tartışma yapılır. Buna daire yuvarlak masa diyoruz. Peki U düzenine burada oturuş şeklimiz daire değil de U şeklinde oturuyoruz. Ortada boş alan var. Burada materyal kullanmaya en uygun oturma düzenidir. Ve drama, rol oynama, gösteri gösterip yaptırma gibi yöntem tekniklere en uygun oturma düzenidir. Bakın ikisinde de iletişim iyidir ama tartışma diyorsa daire yuvarlak masa, materyal kullanımı, drama rol oynama diyorsa gösteri gösterip yaptırma, U düzenini tercih edeceğiz. Peki şöyle bir bilgi vereceğim ama bir bilgi var aklımda söyleyeceğim ama önce şuraya bakalım. Bireyselde bir bütün olarak bakalım. Bireyselde herkes tek başına oturur. Sıra düzeni kalabalık sınıflarda tercih edilir. Öndekilerle iletişimi iyi, arkadakilerle kötü. İstenilen bir oturma düzeni değildir ama çok kullanılıyor. Çalışma istasyonu bireysel ya da gruplu öğretime imkan sağlıyor. Küme düzeni çok gruplu düzen, işbirliği, proje çalışmaları, grup çalışmalarında tercih ediliyor. Tek gruplu düzen daire ve U düzeni diye ayrılır. Eğer tartışacaksak daire, materyal kullanacaksak U düzeni. Arkadaşlar tek başına mükemmel bir oturma düzeni yoktur. Oturma düzeni dersin hedef kazanımları, konu özellikleri, öğrenci sayısı, sınıfın fiziki koşullarına göre farklı farklı oturma düzenlerini tercih ederiz. Şimdi gelsin sorularımız. Dersinde problem çözme yöntemini kullanmak isteyen bir öğretmen, sensin o, çevre kirliliğinin farklı boyutlarını araştırma konusu olarak verir. Aklıma çevre kirliliğinin farklı boyutları deyince aklıma panel geldi. Bir konu farklı yönlerini anlatırız. Sonra Gelen soruları cevaplarız. Bu ne olur? Panel. Öğrencilerden çalışma takımları oluşturarak çevre kirliliğinin farklı boyutunu araştırıp bu soruna çözüm üretmelerini istiyoruz. Bu ne oldu? Bir araştırma konusu. Bu olur çok gruplu düzen. Yani küme düzeni arkadaşlar, çalışma takımları var. Bir çözüm üretiyoruz. Bir proje, problem çözme. Cevap Adana olmuş olur. Gelsin ikinci soru. İlk yardım dersinde kalp krizine müdahale konusunu işleyecek olan Tarık öğretmen. Kalp krizi geçirmiş ünlülerin isimlerini okuyarak derse giriş yapar. Bunu bir soruda görmüştük. Program geliştirmede bu dikkat çekme. Daha sonra siz bu derste belki de yakınlarınızda bulunan kişilerin hayatını kurtaracaksın diyerek yani güdüleme yapıyor, hayatilik. Kalp krizi anında yapılması gereken müdahaleleri göstererek anlatır. Göstererek anlatıyorsa gösteri. Daha sonra her öğrencinin sırasıyla gelip oradaki uygulamayı yapması, dönüp düzeltme yapması oldu sana gösterip yaptırma. Öğretmen gösterip yaptırmayı kullandı kalp masajı için. Peki burada kullanacağı en uygun oturma düzeni hangisi olacak? Tabii ki hocam gösteride gösterip yaptırmada U düzeni olmalıdır. Cevabımız nedir? Adana ifadesi. Üçüncü sorumuz, sınıf içi oturma düzenlerine ilişkin verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kalabalık sınıflarda sıralı yerleşim düzeni kullanılır. Evet, doğru. Küme tarzı oturma düzeni gruplar arası işbirliğinin en fazla olduğu oturma düzenidir. İşbirliği var, gruplar arası soru işareti dursun. Laboratuvar çalışmalarında çalışma istasyonu kullanılır. Doğru. U düzeni oturma materyal kullanmaya elverişlidir. Doğru. Daire düzeni tartışmalara doğru. Cevap ne? Bursa. Arkadaşlar küme düzeninde kümenin kendi içinde iletişimi yoğun. Diğer tarafla zayıf. Bu küme kendi içinde yoğun, diğeriyle zayıf. Gruplar arası işbirliği zayıftır. Küme düzeninde grup içi işbirliği güçlüdür. Kelime oyunu vardır burada. Dikkat edin. Arkadaşlar sınıf yönetiminin düzenlemelerinde fiziki düzenlemeyi gördük. Özellikle oturma düzenlerine dikkat edelim. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.